Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin istediği bir videoyu gerçekleştiriyorum. Anket oluşturmuştum ve sizler de en çok bu videonun yapılmasını istemişsiniz. Bu dolap için ne kadar uğraştım arkadaşlar biliyor musunuz? Bu dolap sayılmaz aslında. Böyle bir vitrin gibi bir şey diye de sayabilirsiniz. Artık siz ne diyorsanız odur. Arkadaşlar takımlarımız var. Nana takımımız ve Şoker takımımız var. Şoker ve Nana diye ayırmam biraz saçma oldu. Neden diyecek olursanız. Çünkü sizler Şoker'i sevmiyorsunuz. Yani Nana'ya kötü bir şey gelse bile Nana'yı seçersiniz diye düşünüyorum. Şoker'i yapayım mı yapmayayım mı diye gerçekten çok düşündüm. Ama Nana ile Şoker birlikte gerçekten çok güzel bir karışım ortaya çıkardıkları için bugün yapmak istedim. Dolap da bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz hemen kapaklarımızdaki karakterlerden birini seçelim. Birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Evet, hemen şuradaki Nana'yı istiyorum. Bakalım. 9. 9'da ne varmış arkadaşlar? Böyle bir kıyafet varmış. Bunu hemen bu takıma veriyorum. Ondan sonra başka ne seçebiliriz? Nana'nın en sevdiği, yakını olan Makbuş'u seçebiliriz. Arkadaşlar ben Makbuş'u çok seviyorum. Çok yufka yürekli derken 5 numara. 5 numarada şöyle siyah ayakkabılarımız var. Nana'nın daha önce kullandığım bir ayakkabısıydı bu. Şöyle göstereyim. Yüksek tabanlı beyaz tabanlı bir ayakkabı. Nana takımımıza gidiyor. Hemen şöyle. Başka ne seçebiliriz? İyilerden gittik. Kötülerden devam edelim. Kötü deyince aklınıza hemen Simge geliyor değil mi arkadaşlar? Benim de Simge geliyor. Çünkü Simge'yi hiç sevmiyorum. Bakalım Simge bugün bize yardımcı olacak mısın? Challenge'dayız. Sen Şoker'in takımına geldin. Bakalım Şoker'e ne gibi bir şey getireceksin? 7 numara. 7 numarada ne varmış? Nana'nın kıyafeti var arkadaşlar. Çok güzel. Bunu ben yapmıştım. Nana'nın kıyafetini ben yapmıştım derken Yağmur istiyorum. Yağmur'u çok seviyorum. Çok sevimli buluyorum. Bakalım 13 numara. 13 numarada aksesuar ve çantalar var. Nana'yı Yağmur gerçekten çok seviyor. Nana da Yağmur'u çok seviyor. Ona böyle bir hediye yaptı. Bir kıyak yaptı diyebiliriz. Hemen şöyle kenarıya koyalım. Şu bileklik çok hoşuma gitti nedense. <laughs> Koymak istedim. Bakalım. Kötülerden devam edelim. Kötü deyince aklımıza bir de Şoker geliyor. Bakalım Şoker.
Şoker Joker'i getirdi. İnanmıyorum. Bugünün Joker'i neymiş diye hemen bir bakalım. Gelsin bakalım. Aa, bir sarı yumurta. Hemen açalım. Wow! Arkadaşlar çok güzel bir elbise. Hemen şuraya koyalım. Şöyle bir çanta. Muhteşem bir çanta. Bu çantaya bayılıyorum. Koyalım. Bir de burada ne varmış? Atkı var. Çok güzel. Atkıya bayıldım. Başka ne varmış? Bir de ayakkabılar var. Ayakkabılar da muhteşem gözüküyor. Hemen sarı yumurtamızı kaldıralım ve derken devam edelim. Hakan'dan devam edelim. <gasps> Hakan bize 8 numarayı getiriyor. 8 numarada bu elbise var. Bu elbiseyi alalım. Böyle bir elbise arkadaşlar. Bunu daha önce kullanmıştım. Tabii ki bundan daha güzel elbiseler de var. Ama beğendiğim için koydum. Siyah beyaz zaten devam ediyoruz. Bakalım neler kalmış. Sanırım pek fazla kötüler kalmamış. O zaman çok iyi biriyle devam edelim. Kulina'mızla devam edelim. O yüce peri. Bakalım. 2 numara. Kulina 2 numaradan bize renkli ayakkabıları getirmiş. Yeşil ayakkabılar. Üzeri karpuz gibi görünüyor. Güzel. Çok sevdiğim ayakkabılardan. Bakalım. Bir Özge açalım. Özge 3 numara getirdi. Özge bugün bize bir kıyak yapmış olabilir. Çünkü 3 numara bence güzel ayakkabılar arkadaşlar. Ne dersiniz? Siz de beğendiniz mi? Ben bu ayakkabıları çok seviyorum. Hatta favori ayakkabılarımdan biri. Favorilerim 1 numara ama yine de olsun. Nana. Nanam benim. Canım nanam ya. Çok seviyorum Nana'yı. Arkadaşlar Nana bize ne getirmiş olabilir? Bakalım mı? 12 numara. 12 numarada bol aksesuar var arkadaşlar. Bileklik, kolye, taç hepsi var. Şöyle alalım ve bu takımımıza bırakalım. Şöyle güzelce bırakalım ama. Bakalım neler kalmış? Özge'yi alalım. Aile birbiriyle kalsın. Özge bize 6 numara getirdi. 6 numarada böyle çok güzel bir elbise var. Ve ben bu elbiseye bayılıyorum arkadaşlar. Bu Splators'ın elbisesi hemen kendi takımına gitsin. Bakalım Yağmur. Yağmur'dan ne çıkacak acaba?
10 numara geliyor arkadaşlar. Yağmur bize 10 numarayı getiriyor. Yağmur 10 numarasın. Gerçekten seni çok seviyorum. Yağmur'un getirdiği kıyafeti alalım. Ve gerçekten harika değil mi arkadaşlar? Tam bir tenisçi havası var. Çok beğendim bu kıyafeti. Koymak istedim. Devam edelim ve Makbuş'u açalım. Makbuş kaçıncı sezondaki haliydi? Yaşlanmıştı. Bir hastalığa yakalanmıştı ve o hastalığının sonucunda bu hale gelmişti. Tam olarak hatırlamıyorum. Makbuş bize 11 numarayı getirdi. 11 numarada harika bir kıyafet var. Böyle glitterlı glitterlı. Kenarıya koyalım böyle. Arkadaşlar, Emre mi Hakan mı? Baba oğul yan yana kaldılar. Kimi seçmeliyiz? Makbuşumuz da burada kalmış. Kenarıya alalım. Baba oğul bir arada kaldılar. Küçükten şey yapalım. Şu şeyi de buraya koyalım. Bakalım Emre bize ne getirdin? 1 numara. Emre bize 1 numarayı getirdi arkadaşlar. 1 numarada böyle harika bir bot. 1 numarada harika botlar var arkadaşlar. Benim favorilerim. Muhteşem gerçekten. Şu bağcıkların falan desenleri harika. Ama şoker takımımıza gidiyor. Hakan da mecburen 4 numaradan bize Nana kulübüne kırmızı fiyonklu ayakkabıları getiriyor. Hiç fena değil. Hatta çok güzel bir kombin yapmamız için bence güzel bir şey olabilir. Hemen arkadaşlar kombinimizi yapalım. Bakalım ilk önce Nana takımımızı kıyafetlerini şöyle bir bakalım. Glitterlı kıyafetimiz, şöyle göstereyim. Glitterlı kıyafetimiz muhteşem, ötesi harika, renk uyumu zaten muhteşem. Burada da arkadaşlar kırmızı ayakkabılarımız var. Bu ayakkabıları zaten en son bulmuştuk. Burada bir çantamız, bir gözlüğümüz var. Bu gözlükleri falan biliyoruz. Bir de telefon var. Kenarıya alalım bunları da. Burada siyah bir elbise var. Güzel bir elbise. Burada renkli bir elbise var. Bunu da çok beğendim. Bunu da kenarıya alalım. Bu da pembe ayakkabılarımız. Siyah ayakkabılar. Ve böyle bir bileklik. Arkadaşlar bu bebeğe kendi kıyafetini giydirmek istemiyorum. İlk bundan başlayacağım. Ama sönük olmasını da istemediğimden bu kıyafeti giydireceğim. İşte bu şekilde. Ya da arkadaşlar ben iki takımın da kombinini hazırlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, takımlarımı giydirdim. Açıkçası arkadaşlar benim favorim Şoker takımı oldu. Bu haylaz çocuklara benzediler bence. Güzel oldular. En çok da bu kızı beğendim. Zaten bu Şoker'e çok benzedi. Bu arada bu kıyafetin üstünü giydiremedim bu papyondan dolayı. Bozmak da istemedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın, mutlu oyuncak yuvamdan ayrılmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.